Herkese selam sevgili mikroskop severler. Bugünkü mikroskopumuz, tanıtmaya çalışacağımız modelimiz 5. büyük Motic'ten BA310 binoküler modelimiz. Şöyle baktığımızda asaletli bir görüntüye sahip. Nikon E200'de neredeyse aynı boyutlarda şık bir görünüme sahip. Burada göz merceklerini tutan vidalar var. Bakalım. Evet, takılı şu anda, açmıyorum. 10x 20 mm geniş açı göz mercekleri kullanmış. İkisinde de dioptri ayarı mevcut. Bunlar güzel bir ayrıcalık. 5 objektifli tutucuya sahip. Üzerinde 4 objektifimiz var. Yani 20 ya da 60x kullanılabilir. Ters bir burunluk. Sahnemizde ergonomik bir duruşu var. XY'miz, açma kapama düğmemiz, ışık ayarımız, 0.9 kuru kondansörümüz, tam köhler ayarı ve burada beyaz gün ışığı için bir filtre içinde sabit takılı. Kaba ve ince ayarımız solda. Sağda ise ikisi de varmış. Yok, sadece ince ayarımız var. Bu tork ayarı. Şurada bir tutma kulpu var. Güzel bir ayağa kalkmıyor. Ağır. Şurada şöyle taşımak için ama bu tek başına bu şekilde taşınmaz. Bir buradan bir de önden bir destek olmak lazım. Güç girişimiz. Şık bir model. Şu anda olduk. Döküm bir model. Ağır. Kalitesi iyi görünüyor. Motic dünyada yaşayan, devam eden 5. büyük diyebildiğimiz bir marka. Çinli, evet, ama tüm dünyada büyük markalara ürün üretebiliyor. Objektifinden mikroskop gövdesine kadar. Zeiss da bunların başında geliyor. Ama her şeye rağmen Çinli de desek bu şıklık, bu yakışıklılık, bu güzellik ve yüksek görüntü kalitesi şaşırtıcı derecede iyi. Şimdi görüntülerle ilgili Telefonumu göz merceklerine monte edip bir preparatı inceleyeceğiz. Değerlendirmeyi siz yapabilirsiniz. Evet, 4x'te çam iğnesi kesitimizi inceliyoruz. 10x'e geçelim. 40x. Kullanımı çok kolay. Gerçekten keyifli ve inanılmaz iyi görüntü kalitesine sahip. Yani şaşırtıcı derecede iyi diyebiliriz. Hatta iyi az kalır, çok iyi. Yani şu ayrıntılardaki keskinliğe bakın. Ancak bu kadar olur. Bir de 100x'te deneyelim immersiyon yağıyla. Hatta bir şey deneyeceğiz. Şu anda 100x aldım. Şu anda immersiyon yağı olmadan bir 100x'te bu kadar iyi görüntü aldığım başka bir mikroskop görmedim. Şaşkınım. Önce onu söyleyeyim. Ama yağ koyalım. Bakalım neler değişecek. Yağ ve yağsız neredeyse birbirine yakın görüntü sunuyor. Yani bu kadar olur. 1000 katta bir netlik ancak bu kadar olur. Videoda küçük lekeler var. Bunlar telefonumla ilgili. Müthiş. Bayıldım. Evet, güzel bir modelimizi daha faydalı olacağını umarak tanıtmış olduk ve videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki mikroskop veya mikroskop yöntemleri ile ilgili videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.